Çık dışarı.
Nedim, sessiz olur musun lütfen?
Yürü.
Ne oluyor ya?
Ya bu nasıl bir kalpsizlik Ceren? Bu nasıl bir vicdansızlık ya? Nasıl yaşıyorsun sen?
Bağırma. Bağırma dedim. Umut uyuyor. Ben de Nedim nerede kaldı diyordum acaba. Hoş geldin. Bir sen gelmemiştin üstüme çünkü. Başla başla. Dök içine. Dök, hakaret et hadi.
Bir kere olsun Ceren, bir kere olsun yanılt beni. Hala hiçbir şey olmamış gibi nasıl kendini düşünüyorsun ya?
Ne diyorsun Nedim ya sen? Ha? Sen ne saçmalıyorsun şu an?
Bencillik yapmak için bula bula bugünü mü buldun? Bu kadar mı çürüdü için? Ne yapıyordun? Bir fırsat bulayım da köşke yerleşeyim diye mi düşünüyordun içinden? Bir dur artık Ceren, bir dur. Allah bilir sevinmişsindir bir de sen.
Yok artık.
Al bak, yok işte. Mutlu musun?
Ben böyle olsun istemezdim Nedim. Ben bunları yaşıyoruz diye mutlu olduğumu mu düşünüyorsun sen?
Üzüldüm mü diyeceksin bir de, ha? Hayatta inanmam. En ufak bir üzüntü bile duymuyorsun sen Ceren. Baksana kim ölmüş, kim kalmış senin umurunda bile değil. Hala kendini düşünüyorsun.
Aa, herkes öyle yapmıyor mu? Hepiniz önce ben demiyor musunuz Nedim? Diyorsunuz. Ayrıca benim düşünmem gereken bir evladım var. Annesi olarak her koşulda benim onun yanında olmam lazım.
Ya bırak Ceren, bana masal anlatma. Çocukmuş, evlatmış. O çocuk senin umurunda falan değil. Senin tek derdin kazanmak. Hep daha fazlasını kazanmak. Denedim Ceren. Yine de anlamaya çalıştım seni bunca zaman. Haklı sebepleri vardır, o da mağdur olmuştur dedim. Amcam seni buradan kovduğunda senin için üzüldüm bile. Hatta acıdım sana. Ama ben ne zaman sana inanmaya çalışsam sen yine de bir yolunu bulup gerçek yüzünü gösteriyorsun. Sen busun işte Ceren. Yüzsüzsün. Utanmazsın. İçin kötü senin. Kötüsün sen, kötü. Başka bir şey yok senin içinde. Şimdi derhal... Ya Allah kahretsin ya. Ya lanet olsun ya. Artık sana git falan da demeyeceğim. Umurumda bile değilsin çünkü ne yapıyorsan yap. Yeter ki gözüme gözükme.
Hadi artık. Ayaklan. Ayaklan da biz şu oyunu kurallarına göre oynayalım seninle. Yoksa yenilgiyi mi kabul ediyorsun? Biz daha senin yanına Cenk'le el ele geleceğiz. Sen bunları görmeden ölmeyeceksin Şeniz. Şeniz. Cenk. Ay.
Yardım edin! Yardım! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Ya kimse yok mu burada ya? Yardım edin!
Ne oluyor Ceren? Niye bağırıyorsun gece?
Nedim.
Hayırdır inşallah.
Nedim, o yürüyor Nedim. O gayet sağlıklı ve beni boğmaya kalktı Umut'un yanında yaptı bunu bana. Ne? Şeniz. Şeniz yürüyor. Gelin göstereceğim ben size. Gelin bak. Şeytan, sendin o biliyorum.
Ne bu Ceren, yeni numaran mı?
Oydu. Oydu ya. O beni boğmaya kalktı. Hareket ediyor o. Ya boğmaya kalktı beni, yemin ederim gerçekten boğmaya kalktı. İyi o hasta değil.
Saçmalama Ceren, hadi ya.
Nedim. Nedim. Bak yemin ederim. Yemin ederim bu şeytan yalan söylüyor. Bu hareket ediyor Nedim, ben onu gördüm ya. Boğmaya kalktı beni.
Olacak şey mi canım? Niye numara yapsın? Numara yapılacak şey mi bu?
Bırak Nurten abla, bırak. İlgi çekmeye çalışıyor.
Hayır hayır, ilgi çekmeye çalışmıyorum. Gelin ben size göstereyim, gelin. Sakın. Sakın bu sefer seni gerçekten mahvederim. Defol git buradan. Kızım, annen yürüyor diyorum. Senin o şeytan annen çok sağlıklı diyorum. Gelsene göstereceğim bak, gel bir.
Ceren yeter, kendine gel. Gece gece ortalığı birbirine kattın, tamam. Bitti.
Nedim ama bak.
Ceren! Annenin hatırına bakmam, gecenin şu saatinde seni kapının önüne koyarım. Yeter diyorsam yeter. Git şimdi.
Ruh hastası.